Merhaba. Şimdi otuz altı torca bakalım. Piyasada üç yüz altmış olarak da bilinir, otuz altı olarak da bilinir. Hava soğutmalı üç yüz elli amper bir torçtur. Torç boynumuz hava soğutmalı torcun akım rekoru. Buraya kablosu bağlanıyor. Su soğutmalılardaki gibi gaz ayrı, su ayrı, spiral ayrı değil, tek bir kablo ile geliyor. Şimdi nozuldan başlayalım. otuz altı nozul. Bu en çok beş yüz bir su soğutmalı torcun nozuluyla karıştırılır. Aralarındaki fark boy farkıdır. beş yüz birinki biraz daha kısadır, otuz altınınki daha uzundur. Alırken dikkat edilecek tek şey bu. Tabii kalınlığına göre, nozulun bakır kalınlığına, et kalınlığına göre de dayanımı artar. Buna da ayrıyetten bakmak lazım. Nozulumuz, kontak meme tutucumuz. Kontak meme tutucumuzda iki ölçü vardır. Metrik sekiz memelere göre ve metrik altı memelere göre. sıfır sekiz kaynak yapacaksak eğer hava soğutmalı, sıfır sekiz tel kullanacaksak kaynaklarımızda metrik altıyı kullanabiliriz. Ama bir ve bir nokta iki kullanacaksak metrik sekiz takımını kullanmanızı tavsiye ederim. Gaz dağıtıcılarımız, gaz dağıtıcılarımız seramik ve kompozit olarak ikiye ayrılır. Şu an burada seramiği yok, kompozit olanı var. Görüyorsunuz. İki rengi var. Bunların arasında bir fark var mı bilemiyorum ama güzel Beşiktaş olmuşlar. Ve kontak memelerimiz metrik altı kontak meme, metrik sekiz kontak meme. Bunlar da hava soğutmalı ve su soğutmalı torçlarda yine aynı şekilde bakır, zirkonyum ve delik çapına, delik tipine göre değişir. Bakın bu C U dediğimiz düz bakır olanı. Bu zirkonyumlu olanı. Bunda bir çizgi, çizgi var. Bu yüksek amperlerde daha fazla dayanır. Bu üçgen olanı alüminyum ve paslanmazda daha önce bahsettiğimiz gibi hem üçgen hem zirkonyumlu çok daha fazla dayanım var. Nikel olanı biraz daha az çapak tutar üzerinde. Bu da önemli. Şimdi isterseniz bunların montajını yapalım. Önce gaz dağıtıcımızı taktık. Sonra kontak meme tutucumuz metrik sekiz. Sonra nikel olan metrik sekiz mememizi seçtik ve onu taktık. Görüyorsunuz. Sonra da nozulumuzu yerine oturttuk. Görüntü bu. otuz altı torç bu kadar.